Hocam bizim evimizde banyoda kova ve tasla yıkanıyoruz. Gusül abdesti alırken vücuttan akan su ister istemez kovanın içine düştüğü de oluyor. Kovaya düşen sular temiz suyu pis hale getirir mi?
Normal şartlarda, yani kıyasa göre genel kurala baktığımız zaman bir insan cünüp olsa ve yıkanması için elini bir suya daldırıp da oradan su alsa elinde hades gittiğinden dolayı o su müstamel olmalıdır. Ancak bu gibi yerlerde biraz müsamaha vardır. Çünkü başka imkanı yoktur. Yani alet, el bir alettir.
Evet.
Dolayısıyla eliyle bunu yapmak zorundadır. O su may müstamel kabul edilmez. Ama oraya elini değil de işte affedersiniz ayağını soksa veya işte başka bir uzvunu soksa, o burada bir ihtiyaç olmadığı için o su may müstamel olur. Bu bizim klasik fıkıh kitaplarımızda var olan bir ibare.
Evet hocam.
Bunu şunun için söylüyorum. Yani imkan nispetince insan bütün gayretini, vus'unu sarf etmeli. O suya, o kendisinden su sıçratmama adına. Ama bunun yanı sıra kendi ihtiyarı olmadan da sıçradıysa da bu af kapsamındadır. Zahiri bir necaset sıçramadıkça, yani vücudundan arta kalan suların oraya sıçraması, bunlar af kapsamındadır. Kendisi son derece gayretli sarf eder ama bununla beraber öyle bir şey de olmuşsa da bunu vesvese haline getirmek doğru değildir. Bu şekilde yıkanmasına devam eder. Ki zaten kitaplarımızın tedvin edildiği dönemlerdeki yıkama usulü de böyleydi. Yani kovalardan maşrabayla su almak suretiyle, yoksa duşakabinler yoktu o dönemlerde.